Şimdi de Neo Sinerji'ye konuk oluyoruz. Yanımızda firmanın kurucusu Sayın Mehmet Üst Beyefendi var. Mehmet Bey, sizi ve Neo Sinerji'yi tanıyabilir miyiz?
Memnuniyetle. Ben Hacettepe Üniversitesi Matematik mezunuyum. Sonra Marmara Üniversitesi'nde Bilişim Teknolojileri MIS'te Mühendislik Fakültesinden yüksek lisansım var. Mezun olduktan sonra profesyonel olarak çalışmaya başladım. Öncesi sanayi sektöründe bilgi işlem departmanlarında programcılıkla başladık işe. Daha sonra Akbank'ta devam ettim belli bir süre. Bir yıla yakın. Ondan sonra da sigorta sektörüne bir adım attık. Sigorta sektöründe yıllardır sigorta sektöründe aynı şekilde devam ediyorum. Önce profesyonel olarak yine sigorta sektöründe Yapı Kredi Sigorta'nın IT direktörüydüm. 16,5 yıl orada çalıştım. Oradan ayrıldıktan sonra Tramer, belki birçok kişi bilir. Tramer diye bir kurum, Trafik Sigortaları Bilgi Gözetim Merkezi. Sonradan adı gene Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi oldu. Tramer'in kurucu genel müdürüydüm. Orada 8,5 yıl çalıştıktan sonra kendi şirketimi kurdum. NEOSİNERJİ Bilgi Teknolojileri AŞ. Profesyonel olarak sigorta sektörüne yönelik uygulama geliştiren bir yazılım şirketi. Onun kurucusu olarak devam ediyorum. Yaklaşık sektörde, yani IT sektöründe 34 yıllık bir deneyim. Bunun 32 yılına yakın ağırlıklı şeyde, sigorta sektöründe devam ediyor. Dolayısıyla ağırlıklı olarak da gene şu an çalıştığımız sektör olarak sigorta sektörü olarak geçiyor. Özet olarak bu diyebilirim.
Mehmet Bey, NEOSİNERJİ ne zaman kuruldu ve bugünlere nasıl geldi?
NEOSİNERJİ aslında 2012 Mart'ında ben Tramer'den emekliliğimi aldıktan sonra Sigorta Bilgi Merkezi'nden sektörden de gelen talep üzerine zaten hani hedefimde, niyetimde bir yazılım şirketi kurmak her zaman vardı. Sigorta sektöründeki özellikle acentelerden, yani dağıtım kanallarından gelen talep üzerine yeni işte uygulama hedefleri vardı, talepleri vardı. 82'nin Mart'ında normalde tek kişi, yani normal bir şirket olarak başladık. 2013-2012'de bu şekilde başladık. 2013 yılının başında da bu anonim şirketlerin yeni ticaret yasasına istinaden beklenti sonucunda anonim şirket olarak 2013 yılının Ocak ayında faaliyete geçti.
O günden bugüne kadar da sigorta aracı kurumları olan acente ve reasürans brokerları için, acente brokerları için uygulama geliştiriyoruz. Uçtan uca bir acentenin bütün ihtiyacını gören komple bir paket yazılımımız var. Neo Online sigortacılık paketi. Hedef burada şeydi tabii, acenteyi dijitale taşımak. Yani dijital artık günümüzde her meslekte çok önemli. Dolayısıyla işi internet üzerinden, web üzerinden ve mobil cihazlar üzerinden götürebilmek çok çok anlamlı. Dolayısıyla yeni gelen X, Y, Z kuşaklarının artık her türlü alışverişi internet üzerinden ve mobil cihazlar üzerinden yapması nedeniyle sigortacılıkta da dijitale adım atmak üzere biz 2013 yılından itibaren yatırımımızı bu yönde yapmaya başladık ve uygulamamızı bu yönde geliştirmeye çabaladık. Türkiye'de yaklaşık 15.500 tane sigorta acentesi var, aracısı. 130 küsür tane broker var. Bunların her birisi kendi ofislerinde bulunan sistemler üzerinde uygulamalarını çalıştırıyorlar. Dolayısıyla eğer ofis kapalıysa hiçbir iş yapamıyorsunuz. Ancak her işi ofisinizde yapmanız lazım. Ama bizim geliştirdiğimiz uygulama bulut üzerinde çalışıyor. Microsoft'un Azure Bulut platformu var. O bulut ortamında çalışıyor ve uygulamamız da özellikle web tabanlı ve mobil cihazlara uygun bir yazılım olması sebebiyle bir sigorta acentesi nerede olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun internete bağlı herhangi bir akıllı cihaz üzerinden işini yönetebilme özelliğine sahip. Yani uygulama platformu mobil tabanlı ve web tabanlı olması münasebetiyle ve bulut ortamında çalışan bir sistem olması nedeniyle acente her yerde her zaman işini yönetebilecek şekilde bir uygulamaya sahip oluyor. Bu uygulama uçtan uca bir acentenin her ihtiyacını görüyor. Örneğin uygulamamızda farklı modüller var. Yani bu bildiğimiz cep telefonu üzerinden herhangi bir noktadan bağlandığı zaman bu mobil cihazdan sigorta teklifi alabilir, karşılaştırmalı. Sigorta teklifi alabilir ve poliçeleştirme yapabilir. Dolayısıyla bu önemli bir özellik. Şu anda mevcut piyasadaki bizim rakip uygulamaların hiçbirisinde bu özellik yok. Çünkü server bazlı dediğimiz sadece ofisinde çalışabilen uygulama özelliği var ama bu uygulamayla acente sahada satış yapabilir. Sahadan bilgilerini görüp işini yönetebilir. O özelliklere sahip. Karşılaştırmalı teklif ve poliçeleştirme modülünün yanı sıra Bütün sigorta şirketlerindeki verilerini portale yükledikten sonra poliçelerini takip edebilir. Tahsilat sistemi var uygulamada, tahsilatını takip edebilir. Hasar kayıtlarını alırsa veya kendisi girerse hasar takibini yapabilir. Bütün personelin görev takibini yapabilecek bir görev takibi sistemi modülü var. Aynı zamanda diğer özelliklerinden bir tanesi de ön muhasebe sistemine kadar bu şey, ön muhasebe sistemine kadar müşterinin işte CRM dediğimiz müşterinin cari hesabını, hareketlerini, borcunu alacağını takip edebilme özelliğine sahip. En önemli özelliklerden bir tanesi de gene kokpit dediğimiz acentesinin önünü görebileceği, satışlarını yüzdesel olarak şirket bazında, kişi bazında görebildiği bir grafiksel masaüstü dashboard dediğimiz istatistiki tablolar var, grafiksel. Personelinin performansı dahil olmak üzere sahadaki satış elemanlarının performansını da görmek üzere grafiksel ve sayısal olarak görme özelliğine sahip komple bir paket aslında baktığımızda. Bu pakete biz bu yılın başında bitti ama daha henüz markete çıkamadık. 2 yıl boyunca bir TÜBİTAK projesi, yani TÜBİTAK projesi başlattık. Yapay zeka modülü gömdük bu uygulamanın içerisine. Bu ayrı bir modül olarak devreye alınabiliyor. Bu modül ne yapıyor? Yapay zeka aslında bir adı da makine öğrenme dili deniyor buna. Makine öğrenmesi. Sigortalının bütün özelliklerine bakarak yaşadığı bölge, o bölgede satışı olan işler, hangi lokasyonda iş yapıyor, ne kadar, hangi poliçeler daha çok o bölgelerde satılmış, o bölgenin finansal gelişme durumu dahil olmak üzere sigortalının bu portaldaki diğer bütün sigorta poliçeleri verilerine de bakarak komple bir değerlendirme yapıyor makine, o yapay zeka. Ondan sonra acenteye, bu uygulamayı kullanan acenteye çapraz satış imkanı verebiliyor. İşte diyelim ki işte Anıl Bey sigortalı. Anıl Bey'in profilini buradan büyük data içerisinden analiz ettikten sonra diyor ki Anıl Bey'e siz şu yüzde şu kadar ihtimalle atıyorum işte ferdi kaza poliçesi, şu kadar ihtimalle tamamlayıcı sağlık poliçesi, Anıl Bey'in eğitim düzeyi ya da ne bileyim işte aracı, markası, evinin bedeli, yaşadığı bölge şu özellikler olması münasebetiyle Anıl Bey'e işte bir seyahat poliçesi, yüzde şu kadar ihtimalle sağlık poliçesi satabilirsin diye kullanıcıya önerilerde bulunabiliyor. Bu zaten TÜBİTAK'taki adı da alternatif ürün önerme sistemi diye ayrı bir yapay zeka modülümüz var. Bunun yanı sıra yani bunun adına da çapraz satış diyoruz. Uygulama bu şekilde böyle sürekli gelişiyor. Dolayısıyla uçtan uca bir acentenin ihtiyacını gören, acenteyi kurumsallaştıran, dijitalleştiren, yeni müşteri kazandırabilen ve sahada satış yapabilen bir dijital acente haline getiriyor. Yani çağımızda artık her şey dijitale gidiyor. Dolayısıyla arka planında gene kampanya yönetim uygulamaları var. Siz bir kampanya çıkartacaksanız müşterilerinize toplu e-mailing'den tutun, işte o kampanyanın özelliklerine göre sosyal medyayı da kullanan özelliklerde bir kampanya yönetebilirsiniz. Bu tip özellikler var. Şimdi son dönemde de biliyorsunuz bizim Edirne Teknopark'ta şubemiz var. Trakya Üniversitesi bünyesinde. Yine orada KOSGEB destekli bu uygulamaya destek amaçlı başka bir uygulama daha geliştirdik. O da 2 yıllık bir projeydi. Önümüzdeki Kasım sonuna kadar aşağı yukarı tamamlanacak. Belki yeni yıldan itibaren onun pazarlamasına da yöneleceğiz. Bu uygulamada mobil bir uygulama. Sigortadefterim.com. Sigortadefterim.com ne yapıyor? Yine bu Neo Online sigortacılık paketi dediğimiz uygulamaya destek bir mobil uygulama. Bunun amacı da sigorta acentesi ya da broker'a, aracısına müşteri kazandırmak. Hedef bu. Sigortadefterim.com bu Neo Online paketi üzerinde çalışan ve onun verilerinden beslenen bir mobil uygulama. Bu mobil uygulama ne yapıyor? Sigortalı, yani Türkiye'deki herkes sigortalı veya sigortasız fark etmiyor. Herkesin yükleyebileceği bir uygulama. Android ya da iOS telefonlarda çalışan bir uygulama. Bütün bu uygulamayı yüklediğiniz zaman bizim portal üzerinde eğer sizin kayıtlarınız varsa, bir sigortalının poliçesi varsa bütün kayıtlarını otomatik olarak görebiliyor.
Dolayısıyla sigortalı şuna ihtiyaç duymayacak. Yani ben bile şimdi kendi yıllardır sektörün içerisinde olan bir insan olarak poliçelerimi hep buradaki notların içerisine kaydediyorum. Hangi şirkette hangi poliçem var hatırlamak adına ve ihmal etmemek için de, vadesinde yenilemek için de bu gerekli. Biraz da mantık oradan çıktı. Adı sigorta defterim olmasının amacı bu. Bütün kayıtlarınızı burada görebilme şansına sahip olacaksınız. İki, yeni bir sigortaya ihtiyacınız olduğu zaman sigorta teklifi talep edebileceksiniz. Bu bizim portaldaki üye ajantelerden otomatikmen sigorta teklifi talebinde bulunabilirsiniz herhangi bir sigorta konusunda. Poliçenizin vadesi geldiği zaman uygulama size haftalık hatırlatmalar yapıyor. İşte sayın sigortalımız, işte poliçenizin vadesi şu zaman bitecek. Dolayısıyla poliçenizi yenileyin. Lütfen unutmayın. Üzerine tıkladığınız zaman sigorta acentesine otomatikmen e-mail gidiyor bir PDF formatta poliçenizin bilgileriyle beraber. Dolayısıyla yenileme talebinde bulunabiliyorsunuz açıklamada yazarak. Yeni teklif girme talep etme var dedik. Yenileme imkanı var. Aynı zamanda eğer bu portalda bulunmayan kayıtlarınız varsa size manuel giriş imkanı sağlıyoruz. Kendiniz giriyorsunuz poliçenizin numarasını, hangi şirketse, hangi poliçesi seçim ekranlarından bulamadığınız kaydı da kendiniz kaydetmiş olabiliyorsunuz. Dolayısıyla bütün poliçeleriniz elinizin altında oluyor. En büyük özelliklerden bir tanesi de Allah korusun yolda giderken kaza yaptınız. Hemen poliçelerinizi listelediniz. Poliçenin üzerine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arabanın hasarlarını çekiyorsunuz. Evrakları çekiyorsunuz. Ehliyetleri, kaza tespit tutanağını, işte ruhsatları çekip bu fotoğrafları ile birlikte uygulama ortamından otomatikmen sigorta acentesine bütün ekleriyle birlikte bir PDF formatta ekleriyle birlikte ve e-mail eşliğinde gönderiyor. O e-mailde de sigorta acentesine hitaben şunu yazıyor sigorta defterim. Diyor ki sayın acente, filanca işte sigortalınız hasar yapmıştır. Ekte bütün kayıtları mevcuttur. Acentenin yapacağı tek iş onu sigorta şirketine gönderip hasar dosyasını açmak. Bu aynı zamanda size de bütün bu ekler e-mail olarak e-mailinize geliyor. Böyle bir uygulama. Yani anlık hasar bildirimi de 7/24 hasar bildirimi yapabiliyorsunuz. Bunun ikinci versiyonu da önümüzdeki günlerde eğer sigorta şirketleriyle anlaşabildiğimiz sigorta şirketleriyle birebir sistemleriyle konuşarak şunu yapmak istiyor. Bu evraklar otomatikmen Sigorta şirketinin sisteminde geçici hasar dosyanızı açmasını sağlamak. Bir hedefimiz de bu. Tabii bu uygulamada başka imkanlar da var ya. En yakın hastaneler, sigorta şirketleriyle anlaşmalı hastaneler, tamirhaneler, anlaşmalı tamirhaneler, acil destek hizmetlerinin altında acil polis hizmeti dahil, yangındı, gazdı vesaire. Bu acil hizmetlerin de telefonları anında bir tuşla bastığınızda otomatikmen tek bir uygulamanın içerisinde aramanızı sağlayan bir kısım imkanlar da sunuyoruz ki program daha fonksiyonel olsun. Yani hepsi bir noktadan ulaşabileceğiniz, hatta bir özellik daha var. Allah korusun çok ani rahatsızlandınız veya yolda bir yerdeyken, gezinti halindeyken, yalnız başınızdayken fenalık geçirdiniz. Anında tek tuşla yakınlarınızda kaydettiğinizi, onu baştan profilinizi belirliyorsunuz. Yakınlarım diye acil durumda. Yakınlarınızın telefon numarasını da aramadan o uygulamanın içerisinde yakınlarınızın da arama özelliklerini koyuyoruz. Böyle komple bir uygulamayla da hem sigortalılara hem acentelere destek verebileceğimiz komple bir aslında bir paket haline geliyor. Bunu söyleyebilirim.
Firmanızı sektörünüzde bulunan firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Tabii herkes bir şekilde rakip sahibi. Yani rakiplerimizden ayıran en büyük özelliklerden birisini ben şöyle görüyorum. Ben yıllardır sigorta sektöründe bir profesyonelim. Yani bizzat sektörün içinden yetişen bir insan olmam bir fark yaratıyor diye düşünüyorum. Bugüne kadar sigorta şirketlerinin mutfağında çalıştım. IT sorumluluğu yaptım, IT direktörlüğü yaptım. Dolayısıyla sigortanın özünü çok iyi bilen bir insanım. Aynı zamanda acentenin mutfağını bilen bir insanım. Çünkü sektörde aynı zamanda da acenteler ilk uygulama yazan bir insan olduğumu söyleyebilirim. Daha bu hiçbir yazılım firmaları yokken biz Yapı Kredi Sigorta'da IT direktörüyken biz acentelere özel bütün acentelerimizi otomasyona geçirmiştik. Acente uygulaması yazmıştık. Bu anlamda baktığımda bir farklı bir özellik var. Yani sektörü tanımak, acentenin ihtiyacını, mutfağını çok iyi bilmek gerekiyor. Diğerleri talep üzerine böyle yazılmış zaman içerisinde ihtiyaca göre çok belki karmaşıklaşmış diye düşünüyorum. Onu ben aldığım bilgilerden yola çıkarak söylüyorum. Bizimkisi çok sade.
Görseli çok iyi. Bir de dediğim gibi web'e uygun ve mobil cihazlara da uygun olması sebebiyle görseli çok düzgün, çok kalabalık ekranlardan, menü adımlarından oluşmayan, tek bir uygulamadan birçok özellik, fonksiyon ve filtrelerle bilgilere, farklı bilgilere anında ulaşma imkanına sahip büyük özellikleri var. Bir de işte dediğim gibi dijital ortamda çalışıyor olması. Yani burada bir acenteyi dijitalize eden özellikler var. Yani diğer uygulamaların bu mobil cihaz üzerinde çalışma özelliği yok. En büyük özelliğimiz bu. Şimdi artık bütün alanlar buraya kayıyor. Her şey bunun altında. Uygulamamız akıllı cihazlarda çalışma sebebiyle de en büyük özelliği de web'e uygun olması nedeniyle her ortamdan bir de bulut özelliği olması münasebetiyle veriler tek bir yerde ve bunu çok rahat yönetebiliyoruz. Hizmetini çok daha rahat verebiliyoruz. Öbür türlü dağıtık ortamlardaki uygulamalarda en büyük problem destek sorunudur. Acentenin ihtiyacı olduğu zaman o desteği onun sistemine bağlanarak yapmak zorundasınız. Ama biz tek bir noktadan hizmet verdiğimiz için o tek bir noktada sorun çıktığında tek bir noktada sorunu çözüp bütün müşterilerimizin sorununu bir noktadan çözme özelliğine sahip olabiliyoruz. Dolayısıyla bunlar en büyük ayırıcı özellikler. Burada bir handikap var, onu söyleyeyim. Bu gündeme gelebiliyor çünkü. Deniyor ki yani işte bulutta bilgilerimiz güvenli mi? Yani sizin ortamda, niye benim ortamda değil? Ben acentelere şunu söyleyebilirim. Bakın, acentenin bilgisayarı hiçbir zaman kendisinin sahip olduğu bir şey değil. Kim sahibi aslında? Acente o bilgisayarı ile ilgili desteği hep dışarıdan alıyor. Teknik adam dışarıda, kendisine bilgisayarcı yok. Bir bilgisayar teknisyeni geldiği zaman bir bilgisayar önünde her şeyi yapabilir. Datayı alıp götürebilir. Onun üzerindeki bilgileri alabilir. Her türlü şey teknik olarak yapması mümkün. Komple yedeğini alıp başka tarafa gidebilir. Ha bu bir güven meselesi, ayrı bir konu. Ama sonuçta bu tehlike her zaman var. Elemanı için de, yani kendi personeli için de geçerli. O datayı komple oradan aldığı zaman gitti. Data şimdi en önemli, en kıymetli şey. Bunun herkes bilincinde olmayabilir, eleman da olmayabilir, kötü niyetli olabilir, fark etmez. Ama burası bulut ortamı, dünyanın en güvenli Microsoft'un platformu. Dünyanın en iyi mühendislerinin çalıştığı en güvenli ortam Microsoft ortamı ve bizim datayı orada tutuyoruz. Bu data dolayısıyla bu anlamda güvenli. Acentenin ortamı tam tersi güvensiz. Yedekleme imkanı yok kendi ortamında. Yedeklemezse bilgisayarına bir şey olduğu zaman bir anda iş göremez hale gelir. Burada öyle bir imkan yok. Çünkü %99,99,5 sürekli çalışma imkanı veriyoruz. Bakın 8 senedir biz şirketlerin uygulamamız şirketlerin ön yüzü olarak da çalışıyor.
Mapfre Sigorta 6 senedir bu platformda çalıştı. Euroka Sigorta 4 senedir bu platformda çalıştı. 2 sene Egon Emeklilik bu platformda çalıştı. Non-stop 4-5 bin acente anında bağlanarak bugüne kadar hiçbir problem yaşamadık. Bu ortamda bilgileri yedeklemeye de gerek yok. Yedekleme ünitesi almanıza gerek yok. Kapasitenin dolması diye bir ihtimal yok. Sizin bilgisayarınızın kapasitesi yarın öbür gün yetmediği zaman yeni bir yatırım yapacaksınız. Bilgilerinizin yedeklenip hatta dışarıya çıkarılması lazım. Güvenlik dediğiniz budur. Ama burada bunların hiçbiriyle uğraşmıyorsunuz. Bütün sistemi biz yönetiyoruz. Ve bütün sistemin de kesintisiz bilgi güvenliği dahil garantisini veriyoruz ve bu anlamda 20 sayfalık bir ciddi bir şekilde bilgi güvenliğini içeren, kendi ticari bilgilerinin güvenliğini içeren bir sözleşme yapıyoruz. Şu andaki uygulamanın hiçbirinde böyle bir sözleşme de yok. Bu anlamda baktığımızda bizi ayıran çok büyük özellikler var aslında. Bulut ortamına biraz güvensizlik var gibi değil. Acente istediği zaman da benimle anlaşmasını, sözleşmesini bitirdiği anda buradaki bütün verilerini, yedeklerini alıp kendisine de aynen sözleşmemizde de yazıyoruz. Teslim edip yolumuzu da ayırabiliriz. Bütün farkımız bu.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Hedef ve projeler zaten şöyle dediğim gibi bu uygulamayı daha çok geliştirerek acenteleri tamamen dijital platforma taşıyıp sahadan satış yapabilmesini sağlamak. Ama bu konuda bizim sadece çabamız yetmiyor. Sektörün çabası da çok önemli. Sektör biraz bizim tutucu bir sektör. Yani başka sektörler online iş yapıyor olmasına rağmen sigorta sektörü bu konuda biraz tutucu. Dışarıya yönelik çok şey yapmak istemiyorlar. Nasıl söyleyeyim? Bizim işimiz uygulama sigorta şirketlerinin sistemiyle birebir otomatik çalışıyor. Eğer sigorta şirketi sistemini açmazsa bizim de yapacağımız bir şey kalmıyor. Ama dediğim gibi yeni genç kuşak, yeni kuşak tamamen internet üzerinden ve dijital üzerinden satın alma işlemi yapıyor. Amacımız zaten buradaki projelere baktığımız zaman mobil uygulamayı daha ileriye taşımak, yapay zekayı geliştirmek ve dolayısıyla Neo Online sigortacılık portalini aslında herkesin bilebileceği sigortalıların ve sigorta adaylarının hepsinin cepten direkt kendi poliçesini satın alabileceği bir platform haline getirmek. Yani diğer uygulamalarda olduğu gibi kişi buradan bağlandığı zaman kendi uygulamasını karşılaştırmalı teklifini alabilsin. İstediği acenteden, istediği sigorta şirketinden kendisine uygun olan ucuzunu ya da orta pahalısını satın alabileceğini sağlayacak bir platform haline getirmek. Bütün hedefimiz bu.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize ben şunu söylemek isterim. Özellikle sigorta çok önemli. Yani sigorta bilinci çok önemli. Genelde yabancıların birinci gider kalemlerinin içerisinde işte kirasıdır, şudur, budur, elektriğidir vesaire aynı zamanda direkt sigorta kalemidir. Oturup bütün aile giderlerinin içerisinde sigorta birinci gider kalemidir. Bizde sigortaya güven, belki biraz güven sorunu da var ama sigorta konusuna inanç ya da bilinç o seviyede değil. Dolayısıyla bakın günümüzde depremler, kazalar, her türlü afetler olabiliyor. Bu anlamda sigortalı olmalarını tavsiye ediyorum her konuda. Şimdi birinci planda biliyorsunuz sektörün %50-55'i oto sigortalarıdır. Herkes aracını mutlaka sigortalıyor. Trafik sigortası zorunlu olduğu için sigorta ama evini sigortalamıyor. Halbuki olması lazım. Sağlık konusunda da biraz pahalı gelebilir. Aslında tamamlayıcı sağlık sigortaları var. Tamamlayıcı sağlıkla en azından sağlıklarını da güvence altına alabilirler. Çünkü çok pahalı değil artık onlar. Bir diğeri de DASK zorunlu ama Türkiye'de 20 milyon küsür şey var. Günümüzdeki afetleri görüyoruz. Vesile oldu, bu haliyle de çekime denk geldi. Bu arada İzmir'deki bütün vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diyoruz. Ölenlerin başsağlığı, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Dolayısıyla bu tip felaketler de çok önemli. DASK zorunlu deprem poliçesi ve aynı zamanda evinizi yangın poliçesi yaptırdığınız zaman da DASK tamamlayıcısını sağlayabiliyorsunuz onun içinde. DASK çünkü tamamını kapsamıyor. Dolayısıyla sigortalı bir hayat diliyorum herkese.
Şehri Gündem programını ağırladığınız için teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.